Evet sevgili takipçilerim, şimdi Michael Kors'a giriyoruz. Arkadaşlar buranın çantaları çok meşhurdur. Gördüğünüz gibi Michael Kors. Fiyatlara bakalım bir. Fiyatları bin altı yüz seksen kron ve bir de yüzde kırk reası var.
Gets kick.
Buna göre sizler hesaplayabilirsiniz. Bunlar da yüzde elliymiş arkadaşlar. Bunların fiyatları ne kadarmış bakalım bir. dört bin beş yüz kron. Bir de yüzde elli iki bin beş yüz kron. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ha, bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Tam sonbahar çantası. Bunun fiyatına bakalım bir arkadaşlar. Bu da üç bin yedi yüz kron arkadaşlar. Ve de yüzde elli rabatı var. Ama güzel bir çanta. Hey hey. Arkadaşlar tam böyle bir sonbahar çantası. Kırmızı da çok güzel arkadaşlar. Tam kırmızı da değil. Nar çiçeği. Hmm, bu da var. Nar çiçeği. Laciverti var. Arkadaşlar bu da sırt çantası. Hmm, arkadaşlar bunlar çok güzelmiş. Michael Kors. Bu da güzelmiş arkadaşlar. Bu da e, böyle spor bir çanta.
Gets kick.
Bu da gözlükleri arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunlar da çantası. Resveska çantaları olarak geçiyor. Kabin için çok güzel arkadaşlar.
Bunlar da bele bağlama çantalar arkadaşlar. Bunlar da güzelmiş. Hmm, arkadaşlar çizmelere bakar mısınız? Modern. Bizim <laughs> herhalde ayaklarımızın ucu girmez arkadaşlar. Oo, dört bin beş yüzmüş. Bunlar da pullu. Bu da düz siyahı. Bu da siyahı arkadaşlar. Vazgeçilmez bir renk. Bir de bu var ama bilmiyorum arkadaşlar. Bu biraz daha sanki küçüğü. Hey hey.
You got kick.
Yo, ya kollar. Arkadaşlar bunlar da fest için. Bunlar da güzelmiş. Hmm. Düğünler için. Bunlar da genç kızlar için. Ama benim favoritim arkadaşlar bu. İlk önceki baktığım. Çok güzel bir çanta arkadaşlar. Yazın da kullanılabilir. Bir bakalım.